Beklenen fragmanlardan biri ansızın çıktı, biz de ilk incelemeyi yapalım. İyi seyirler. Legendary Picture'ın canavarlar evrenindeki bir sonraki bölümü açıklandı. Canavarlar Kralı ile Dünyanın Maymun Kralı arasındaki rövanş Godzilla x Kong, Yeni İmparatorluk. Legendary Picture, canavar hiyerarşisinin statükosuna yönelik yeni bir tehdidin Kong ve Godzilla'yı bir araya gelmeye zorlayacağını ve bu tehdidin Monsterverse ve Titanların kökenleri hakkında daha fazla bilgi vereceğini açıkladı. Fragmanda görülen Titan Kong'un ailesinden gibi görünüyor, ancak daha ince bir çerçeveye ve kötü niyetleri işaret eden tehditkar bir bakışa sahip. Godzilla Kong'a karşıda da anlatıldığı gibi, eskiden Kong ve Godzilla'nın türlerinden daha fazlası Hollow Earth vahşi doğasında yaşıyordu, ancak canavarlar arasındaki bir savaş sonunda neredeyse hepsi yok oldu. Monsterverse serisinin bu son filmi, Godzilla vs Kong'un patlayıcı hesaplaşmasını yepyeni bir sinematik macerayla takip ediyor ve Yüce Kong ile korkunç Godzilla'yı dünyamızda gizlenmiş, keşfedilmemiş devasa bir tehditle karşı karşıya getirerek hem onların hem de bizim varlığımıza meydan okuyor, diyor tanıtım fragmanı sinopsisi. Destansı yeni film bu titanların geçmişlerini, kökenlerini, kafatası adasının ve ötesinin gizemlerini daha da derinlemesine araştırırken, bu olağanüstü varlıkların oluşmasına yardımcı olan ve onları sonsuza dek insanlığa bağlayan efsanevi savaşı ortaya çıkaracak. Devam filminin yönetmen koltuğunda bir kez daha Adam Wingard otururken, oyuncu kadrosunda Dan Stevens, Rebecca Hall, Brian Henry, Kaylee Hottle, Fala Chen, Alex Ferm ve Rachel House yer alıyor. Devam filminin ana çekimleri Temmuz 2022'de Avustralya'da başladı ve geçen yıl Kasım ayında tamamlandı. Godzilla Kong'a karşı, sinema endüstrisi üzerinde yıkıcı bir etkisi olan Covid-19 salgınının ortasında gösterime girmesine rağmen, sinemalarda ilk gösterime girdiğinde büyük bir hit olmuştu. Dünya çapında 470 milyon doların üzerinde hasılat elde eden film, birkaç hafta boyunca gişede bir numara oldu. Godzilla x Kong, Yeni İmparatorluk 15 Mart 2024'te sinemalarda olacak ve bunun ötesinde, Monsterverse'ün geri kalanı yeni bir diziyle Apple Plus'a gelecek. Videomu beğendiysen abone olmayı unutma, bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kal, görüşürüz.